Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber silah oyunu oynayacağız. P U B G'deyiz. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Ee, kanalda Brawl Stars, Warband videolarını da bulabilirsiniz. Onlara da bir bakarsanız, göz geçtirir, gezdirirseniz çok sevinirim. Birazdan oyun bulacaktır ve buldu. Ee, bakalım adamlar yeni başlamış gibi de yani o hiç belli olmuyor ya. Kim kimi öldüreceği hiç belli olmuyor. Bir saniye. Gözlük takalım da saç önümüze gelmesin. Ay ay. Yeni bir konsol aldım da ona alışmaya çalışıyorum şu anda. Bakalım dayı. Bir saniye, let's go da.
The blue team has scored for the first time.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Güzel de. Şuradan çıkacaktır. Lan mesaj atmayın lan. Öldüm ya. Şöyle bir adam göremez miyiz şuradan?
Killing spree for the blue team.
Adam oradan bana nasıl vurdu ben onu algılayamadım. Oğlum hepsini çalıyorlar ya. Arkadaşımı öldüremezsin. Of. Çıkın dayı. Gösterin. Şuradan gelse lan. Şuradan gelse var ya onu malama ederim. Bir headshot'ım var. Hayırdır lan. Dört kişiler de iki tanesi savaşıyor herhalde. Abi.
Hayırdır lan? Gel lan buraya doğru. Ha ha ha. Biraz geri çekilmemiz lazım.
Killing spree for the blue team!
Kral öl sen be. Sen be öl.
The blue team is about to win!
Aradan gelecek. Ne yaptın lan? Adam öldürmeyin lan. Biraz da o savaşsın abi ya. Şurada beni görmez. Gel lan buradan geç hadi. Hadi bakalım. Pusuculuk. Nerede ya? Vay, bizimkiler elde tabii geçti de. Biz daha geçemedik. Gel kardeşim, gel kardeşim. Erken bitti bre. Bir sonraki maça geçelim. Ben başlatmadım, oyun başlamış ya. Allah Allah. Oyunun sesi de gitti bir saniye. Sakinliğinizi koruyun. Tamam.
The blue team has scored for the first time!
Kardeşim oraya çıkma ya. Siz hayırdır, siz kuş musunuz ya yerde? Yukarılarda geziyorsunuz. Siz kuş musunuz kardeşim? Kuş musun? Kuş musun? Kuş musun dayı?
Killing spree for the blue team!
Ah be. Abi çok iyi vurdum ha. Diğer arkadaşları çok iyi vurdu. Lan sakin ol lan.
Nice shot. Clear.
Obo neyle sıktı ya? Dayı sen hayırdır ya.
Şöyle tekliği alalım da. Şöyle kafaya kafaya hadi. Çık lan. Çık ulan.
Killing spree for the blue team.
Oha lan. Lan oğlum. Lan bunu siz istediniz lan. Seni V S S'le katledeceğim lan. Kilimi niye saymadı? Kilimi neden saymadınız? Bu bende. Oha ama ya. Biraderim. Öl bakalım sen. Sen de öl. Burada saldırmak aptallıktı birazcık. Ama olsun. Bayağı iyiydik. Şuradan geleceksin. Aa, yere yatmış.
The blue team is about to win.
Of. Gelin lan. Hadi gelin lan. Hepiniz oğlum. Takımın sesini kapatalım. Hayır ya. Öldü sandım ya. Hayır. Lan oğlum ben ne yapayım lan? Hemen mermisi bitiyor dayı. Pusu pusu pusu. Geldin. Bam. Yemedin. Aa, her yerdeler.
Killing spree.
For the red team.
Oha ya. Oo da, dayı biz her türlü oynarız, her türlü. Elimizle bile öldürürüz lan size. Şuradan dayı inceden inceden, tamam mı? Şurada bak mesela arkadaşın orada beyni donmuş, tam nişan almış. O anda öldüreceksin dayı bak. Bak. Tak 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 tak. Tak tak tak. Gördünüz mü? Şurada mesela şu anda adam savaşıyor ya. Beni göremez.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ah. Ah be. Abi. Hadi bakayım Enes. Bu maçı ben bitirmem lazım. Hoppa kardeşim, hayırdır lan? Abini tanı lan biraz. Tabii ki de M V P biziz lan. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel bir maçtı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, içeriklerin fazlalığı için arkadaşlar like'lar önemlidir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.